Kim bilirdi Doğu'nun en gizemli kapısından Anadolu'ya girerken atlılar bir gecede büyüyüp, bir gecede devleşip soğuğa destanlar yazacaklarını. Mezopotamya'nın zirvesinden gök kubbeye yükselen dağlarıyla beş bin yıllık görkemli bir tarih varisi Hakkari ile kültürlerle yolları birbirine bağlayacaklarını. Urartulara, Asurlara, Perslere, Selçuklulara, onlarca medeniyete ev sahipliği yapan tarihi şehir Van'la doğan güneşe umut olacaklarını. Milletlerin kendi geleceğini bizzat kendilerinin tayin ettiği tarihte Kurtuluş Savaşı öncesi son kongre, Misak-ı Milli'nin kabulü, milli birlik ve beraberliğin andığı gücün, milli iradenin dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük basamağıdır Sivas. Bilimin, ilimin beşiği, dünyadaki ilk üniversitenin, insanoğlunun Rabbini ararken inancının peşine düşüp inşa ettiği ilk mabet Göbekli Tepe'nin, Hazreti İbrahim'le kalplerin pasının, Hazreti Eyüp'le sabrın makamının, hoşgörünün, muhabbetin başkentinin içinde kayboldunuz mu? Tarihe adını altın harflerle kazımış bir destanın topraklarıdır Çanakkale. Bağrında yatan iki yüz elli bin şehitle yeryüzünün en onurlu mücadelesinin verildiği yerdir Çanakkale. Yaralı kurtulduğu cepheye ölmeye giden Yahya Çavuş'la, iki yüz yetmiş beş kiloluk mermiyi tam üç kez namluya sürmüş Seyit Onbaşısıyla inancın zaferidir Çanakkale. Karadan gökyüzüne, gökyüzünden karaya görünmez bir yoldur Çanakkale. Gemiler geçerken en sakin seyrini yapar. Selam durur derin sularda yatan sayısız şehide ve Çanakkale çıkıldı yazılır seyir defterine. Çünkü geçilmez Çanakkale. Cihanın yarısı gök, yarısı İstanbul. Havanın mavisinde, denizin yeşilinde bir türkü Orta Asya'dan beri duyduğumuz. Ey Fatih'in elindeki kırmızı gül ve şehirler şehri İstanbul'un kalbi, fethin yegane simgesi,
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
alemler içinde Ayasofya'ya selam olsun. İşte o, on altı Mayıs'ta İstanbul'dan yola çıkan geminin on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda bir milletin kaderini değiştirecek olan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, Bandırma vapurundan Tütün iskelesine adım atarak Kurtuluş meşalesini yakıp tarihe altın harflerle adını yazdırmış, göklerde hep şanlı dalgalanacak bir bayrak bırakmıştır. Avrupa, Asya ve Afrika arasındaki yolların buluşma, kültürlerin kavuşma ve harman olma meydanı. beş bin yıllık kültür cenneti Ankara. Hititler, Frigyalılar, Lidyalılar, Romalılar, Bizanslılar. Pek çok Batı ve Doğu medeniyetleri ağırlayan Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı İmparatorluğu'nun yenilmesiyle başlayan Kurtuluş Savaşı'nın merkezi olan Ankara. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açılarak yeni Türk Devleti kurulur ve on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Ankara Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti olur. Geçmişle günümüz arasında köprü olan, binlerce yıla rağmen günümüze kadar kaybolmayan Roma Hamamı, Julien Sütunu, Augustus Tapınağı, Ankara Kalesi, Roma Tiyatrosu, Polatlı, Yassıhöyük ve Gordion Tümülüsleri gibi birçok kapalı açık hava müzeleri, Anadolu Medeniyetleri Müzesi bu topraklara neden bu kadar derin köklerle bağlı olduğumuzu geçmişle bize yaşatır. Ankara'nın önemli manevi merkezlerinden biri olan Hacı Bayram-ı Veli Külliyesi, ismini gönüllerde kin ve nefret yerine sevgi ve vahdet tohumları yetiştirme gayesiyle Anadolu insanına yol gösteren Hacı Bayram-ı Veli'den alır. Göksu, Seymenler, Kuğulu, Gençlik, Botanik, Dikmen Vadisi, Mogan parklarıyla Ankara'nın çevresini belirler. Çamlıdere Köyü, Nallıhan Kuş Cenneti, Kızılcahamam, Tuz Gölü, Karagöl, Eymir Gölleriyle görülmeye değer ayrı zenginliklerle doludur. Tarihi Ankara evleri Güdül, Ayaş, Hamamönü'yle, meşhur konaklarıyla, kaybolan sanatlara olan ev sahipliğiyle, semercisiyle, demircisiyle, baklava böreği dolmasıyla, kültürlerini elinde kaşıklarıyla geleceğe aktaran muhtarlarıyla Beypazarı. Kütüphanesiyle Atatürk'ün gösterdiği hedefler yolunda bilgi, kültür ve bilimsel araştırma yuvası olan bir üniversite kentidir. Devlet opera, bale ve devlet tiyatroları, gösterileriyle, festivalleriyle, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası konserleri, folklorik kültürümüzü yansıtan Anadolu kokan seymenlerle, yüzyıllardan beri gelen geleneksel yapısıyla bir barış ve sanat şehri olduğu gibi Türk mutfak kültüründe de özel yeri vardır. Ankara tava, Nallıhan sarması, Beypazarı kurusu, kol böreği, Ankara döneri.
İpek yolundan gelen ipekle yarışan kumaşlarının kaynağı Ankara keçisinin, yünü Angora hafifliğinde olan Ankara tavşanının sevimliliğiyle dünyaya ün salmış Ankara kedisinin ana vatanıdır. Peygamber çiçeği adıyla bilinen sevgi çiçeği dünyada sadece göl başında yetişen ve koruma altına alınmış özel bir çiçektir. Ulu Önder Atatürk'ün edebi istirahatgahı Anıtkabir. Atatürk'ün de gönüllü hemşerisi olduğu Ankara bu kültür harmanıyla bir barış abidesidir. Bir hoşgörü ve kültür merkezidir. Ankara, tarihi ve doğal güzellikleriyle, yemek kültürü ve turizmiyle, tarımı ve hayvancılığıyla, politikası ve sporcusuyla, sanatı ve insanıyla Türkiye'ye hayat veren, tarihe öncü olan beş bin yıllık kültür cenneti Ankara, Türkiye'nin kalbidir. Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu, Türkiye Muhtarları El Ele Projesi, atılan ilk adımın yakılan özgürlük meşalesinin şehri Samsun.
Anadolu bir yanda, yiğit yaşlar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda.
Doğan güneşe umut olan Van.
Mesele vatan olduğunda genci, yaşlısı, çocuğu nasıl seferber oluyor? Göstereceğiz o zaman. O nasıl? Hadi kalkın az kaldı hadi.
Hem rehani, hem derdi hem dermani, hem derdi hem dermani.
Gücün, milli iradenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin önemli basamağı Sivas.
Hep muhtarlar var el ele.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sivas'a şeref verdiniz.
Ermiş gönlüme merhabalar, hoş geldiniz.
Gök kubbeye yükselen dağlarıyla Hakkari.
İnsanlığın yeniden varoluşuna şahit Ağrı. Karadan gökyüzüne, gökyüzünden karaya görünmez bir yolu olan Çanakkale'deydi.
Bir yürek lazımsa. Lakin onu yazdım. İki satır.
Anadolu'nun Orta Doğu'ya açılan kapısı, Medeniyetler Bahçesi Hatay.
Türk camiasının ayrılmaz bir parçası olan Hatay'ın anavatana katıldığının bir kararla tespitini teklif ederiz.
Türkiye'nin dördüncü büyük kenti olarak bizleri kendine çeken Bursa,
Haydi! Pusat, şan, yola devam. Osman Gazi Han huzurunda al bayrak öp, nöbet devral. Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola. Amin.
medeniyetlerin beşiği, insanlığın eşiği. Burası Yukarı Mezopotamya'nın kalbi Urfa'dır. Herkesi kalbine sığdıran şehirdir İstanbul.
Bir beyaz güvercin havalanır. Kanadında bir damla kan, bir damla can. Bir yuvaya ulaşacak elbet o haber. Aslında hepsi elleri yüreklerinde her gün beklemekteler. Bu topraklarda vatan derdi her şeyden önemli. Korumak için söz bir kez verildi mi, can nedir ki? Penceresine bayrağını asarsa bugün biri, bil ki ya bayramdır ya giden bir candır sebebi. Ama gururla ve onurla. Hangisi diye sorana vatan der her can. Ne yazsan anlatamazsın, ne tek tek ansan bitiremezsin isimlerini. Canlar topraklarla harman olmuş ve sanki bizim Anadolu'muz ancak o zaman Anadolu olmuş. Andolsun ki diye başlar. Bugün de, yarın da ve kıyametin bir öncesinde bile terk edilmeyecek bir toprağın yeminidir bu. Ve çok iyi biliyoruz ki bu bayrağı, bu sınırları, bu vatanı hakkı ödenmez canlara borçluyuz. Bize bu kutsal emaneti bırakan şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Onlar candı, vatan oldular. Onlar kandı, bayrak oldular. Bu kutsal emanetin tarafsız neferleriyiz. Türkiye muhtarları olarak el eleydik. Hepimiz birlikteyiz, Türkiye için görevdeyiz dedik. Kenetlendik. Türkiye'nin muhtarları olarak biliyoruz ki milletiz. Biliyoruz ki devletiz. Biliyoruz ki Türkiye'yiz. Hepimiz birlikteyiz, Türkiye için görevdeyiz.
Mardin'den selamlar. Ben Mardin Derik Alagöz Mahalle Muhtarı Nebahat Durmaz. Muhtarlar El Ele programımıza katıldık. Bu katılmadan çok memnun kaldık. Bu projeden çok memnun kaldık. Bu projeye vesile olan Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın e, İçişleri Başkan, Bakanımız, e, Sayın e, Proje Başkanımıza teşekkürler ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Türkiye Muhtarları El Ele Projesi Doğu ve Batı arasındaki dostluk ve kardeşlik köprülerinin pekiştirilmesi, bir olduğumuzu, birlikte olduğumuzun mesajı verildi bu projeyle bütün Türkiye'ye. Sayın İçişleri Bakanımıza, Sayın Türkiye Muhtarları Konfederasyon Başkanımıza, emeği geçen herkese şükranlarımı sunarım. Van'dan selam ve saygılarımı sunuyorum.
Türkiye Muhtarlarıyla El Ele Projesi hakikaten biz muhtarlara bu cennet vatanımızın her köşesini görmeye vesile oldu. Aynı bayrak altında bir bütün olan bizlerin ne kadar zengin, ne kadar güzel kültürlere sahip olduğumuzu ve bu topraklardan bu kadar derinden bağlı olduğumuzu gördük.
Bu anlamlı projeye vesile olan İçişleri Bakanımıza, Konfederasyon Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Bu proje ile demokrasinin desteklenmesi, muhtarlarla işbirliğinin güçlenmesi, muhtarlar arası diyalogların kurulması adına büyük mesafeler kat etmiş bulunmaktayız. Sayın İçişleri Bakanıma, Sayın Konfederasyon Başkanıma teşekkürü bir borç bilirim.